Yeni bir bölümden herkese merhabalar. Bugün vesvese nedir, takıntı nedir, OKB nedir gibi bu kavramlar üzerine konuşacağız. Buradaki ayrımları yapmaya çalışacağız. Ya da bunların hepsi aynı anlama mı geliyor? Yoksa farklı farklı şeyler mi bunlar? Bunları değerlendirdiğimiz bir bölüm olacak. Şimdi videomuza başlayalım. Yaşadığınız problemleri her şeye rağmen çözemiyorsanız eğer, açıklama kısmında olan bağlantı linklerinden veya sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Ücretsiz ön görüşme imkanımız bulunuyor. Ücretsiz ön görüşmede yaşadığınız sorunla ilgili bir değerlendirme yapıp neler yapabileceğimizi konuşabiliriz. İlk olarak vesvese ve obsesyon aynı anlama mı geliyor? Biraz bunun üzerinde duralım. Ben bir psikolog olarak tabii ki daha çok işin psikolojik terimleriyle, psikolojik boyutunu ele almaya çalışacağım. Ama bu videoyu çekmeden önce biraz internette göz gezdirdim. Diyanet'in sitesine, yazılara, bazı makaleler okudum ve bunları da sizle paylaşmak istiyorum. Vesvesenin sözlük anlamı gizli söz, gizli ses anlamına geliyor. Terim anlamıysa zihinde beliren kişiyi kötü bir davranışa, kötü bir söze sürükleyen fikir, şüphe ve kuruntu olarak açıklanmış. Yani bizim durduramadığımız düşünceler vesvese olarak tanımlanmış. İslami olarak, dini boyutunda böyle tanımlara ulaştım. Bu Diyanet dergisinden bir yazıdan aldığım. Yazarın ismi de İsmail Karagöz. Ve hatta bu yazıda şöyle bir bölümle giriş yapıyor. Şu an size onu direkt okumak istiyorum. İmanım var mı yok mu? Abdestim, namazım oldu mu olmadı mı? Yeterince temizlik yaptım mı yapmadım mı? Şunu yaparsam ne olur? Yapayım mı yapmayayım mı? Gibi sürekli şüphe ve tereddüt içerisinde olmak da vesvesenin bir çeşidi olup şeytanın telkini sonucudur. Bu tür vesvese bir hastalıktır. Tedavisi iman ve sağlam bilgidir diye bir yazısından bir bölümü size okudum. Şimdi bu tabii işin İslami boyutu böyle olabilir ama bunun psikolojik boyutunda, daha tıbbi boyutunda, yani modern tıpta biz buna nasıl yaklaşıyoruz? Bu tanımdan da gördüğünüz gibi OKB'ye, takıntıya çok benziyor. OKB'nin, yani obsesif kompulsif bozuklukta da ve takıntı diye çeviriyoruz. Obsesyonları takıntı olarak çeviriyoruz Türkçe'ye. Takıntının tanımında da şu vardır. Kişinin kontrol edemediği şekilde aklına sürekli ve zorla gelen düşünce, fikir ve görüntülerdir. Obsesyonun kısaca tanımını böyle yapabiliriz. Bunlar kişi tarafından olumsuz, rahatsız edici olarak algılanır ve kişide kaygı yaratmaya başlar. Kirlenme, el yıkama olabilir, birine zarar vermekten korkma veya işte kapıyı, ocağı Söndürdüm mü, kapıyı kilitledim mi gibi bir şeyi yaptığından emin olamama gibi sonuçlar doğurur. Böyle davranışlara dönüşür. Birine zarar vermekten korkma, bir şeyi yaptığından emin olamama, yaptım mı yapmadım mı acaba diye düşünme ya da kirlenmiş olma hissi bunlardan bazılarıdır. Bu OKB dediğimiz K kısmında ise kompulsiyonlar yer alır. Bu da obsesyonları rahatlatmak için, ferahlatmak için yaptığımız davranışlardır aslında. Bunun kısaca tanımını da şöyle yapabiliriz. Obsesyonların yarattığı sıkıntıyı azaltmak için kişinin yaptığı, açık veya örtülü şekilde yaptığı zihinsel davranışlardır ve bu davranışlar katı kurallara tabidir. Yani bir ritüel içinde olur ve katı kurallar bulunur genelde içinde. Şimdi vesveseye dönüp baktığımızda, tanımına baktığımızda ve obsesyonlara baktığımızda ya da bunu takıntı olarak ifade edeyim. Vesvese ve takıntıyı yan yana koyduğumuzda aslında çok benzerlik yer alıyor içinde. Ama tabii burada din adamlarının bu konuyu çözme şekli ya da size önereceği şeyler daha farklı olabilir. Ama modern tıbbın bunu nasıl çözeceğimiz konusunda uygulamamız gereken şeyler ilaç kullanılabiliyor veya psikoterapi alınması gerekiyor. Yoksa bu takıntılar hayat kalitemizi büyük oranda düşürebiliyor, hayatımıza zarar verebiliyor. İşte aile ilişkilerimize, arkadaşlık ilişkilerimize ya da işte okuldaki başarımıza, işteki başarımıza etki edebiliyor. Bir an önce bunu çözmek gerekiyor. Bu takıntıları zamanla biz baskılamaya çalışırız. Yani aslında şu bilincimiz vardır. Ya bu çok saçma, benim bunu yapmamam lazım. İşte mutlaka ocağı kapatmışımdır ya da elim kirlenmemiştir. Ya da neyse artık takıntınız. Bunun yanlış olduğunun veya uyumsuz olduğunun veya aşırı olduğunun farkındayızdır. Ama yine de bunu düşünmekten kendimizi alıkoyamayız. Düşünmekle de kalmaz, çeşitli ritüellerimiz, kurallarımız vardır. Bunları sürekli uygulamaya başlarız. Ve kişinin OKB tanısı alması için de bunlar aranan şartlardır. Peki bu genellikle kaç yaşlarında başlar? 1990 yılında yapılan bir çalışmada bu konuda erkeklerin 13-15 yaş civarlarında OKB'nin başladığı bulunmuş. Kadınlarda ise 20-24 yaşları arasında genelde başladığı görülmüş. Kadınlarda daha geç başlar ama neredeyse %50 oranında erkeklere göre daha fazla görülür kadınlarda. Ve hastalık birdenbire ortaya çıkmaz. Aslında uzun bir zaman içinde bunun temelleri atılmaya başlanır. Sonra vaka şiddetlenince obsesyonlar veya kompulsiyonlar, takıntı Veya zorlantılar şiddetlenmeye başlayınca, kişinin hayatı etkilenmeye başlayınca bir yardım arayışında bulunurlar ve bir psikiyatriste veya bir klinik psikoloğa başvururlar. Bu yüzden gelen kişiler bazen senelerce bu hastalıkla boğuşmuş, bu hastalıktan çekmiş, bütün hayatını buna göre dizayn etmiş ve uzun yılların bir sonucu olarak tedaviye başlar. Bu da tabii hayatta birçok konuda onu etkilemiştir, hayatını olumsuz yönde etkilemiş olabilir. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu konuyla ilgili takıntı ve vesveselerle ilgili en çok hangi takıntılar gözükür, en çok hangi zorlantılar görürüz? Bunları saydığım bir video yapmayı düşünüyorum. Bu konuda her şeyi yapmanıza rağmen kendi kendinize bunun üstesinden gelemiyorsanız eğer, aşağıda bağlantı linklerinden veya sosyal medya hesaplarından bana ulaşabilirsiniz. Ücretsiz bir ön görüşme gerçekleştirebiliriz. Burada yaşadığınız probleme dair neler yapabileceğimizi konuşabiliriz. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.